Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik çekimli eylem yapıca ötekilerden farklıdır? Arkadaşlar, kip eki almış eylemlere idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden biri getirilerek birleşik çekimli eylem elde edilir. Eylemler yapılarına göre üçe ayrılır. Yapım eki almamış eylemler basit, en az bir yapım eki almış eylemler türemiş, iki ve daha fazla sözcükten oluşan eylemler ise birleşik yapılıdır diyoruz. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen tavsiye etmiyordu ifadesi bir eylemdir. Bu eylem arkadaşlar bir isim ile bir yardımcı eylemin birleşmesiyle oluşmuştur. Yani arkadaşlar birleşik yapılıdır. Bu birleşik yapılı eylem önce şimdiki zaman kipini ardından da idi dediğimiz ek eylemi alarak birleşik çekimli olmuştur. Dolayısıyla bu hem birleşik yapılı hem de birleşik çekimli bir eylemdir. B seçeneğinde geçen surat asmak ifadesi bir deyimdir arkadaşlar. En az iki sözcükten oluşan ve mak mek dediğimiz mastarla biten bütün deyimler anlamca kaynaşmış birleşik eylemdir. Dolayısıyla surat asmak ifadesi burada birleşik eylemdir. Bu eylem arkadaşlar önce ar er dediğimiz geniş zaman kipini ardından da idi dediğimiz ek eylemi alarak birleşik çekimli olmuştur. Yani buradaki birleşik çekimli eylemin yapısı da birleşiktir. Dolayısıyla bunu da geçtim. C seçeneğinde geçen çekilmemiş miydi sözcüğü bir eylemdir. Bu eylemin kökü çekmek eylemidir. Çekmekten çekilmek, daha sonra mame dediğimiz olumsuzluk ekini almıştır. Yani bu eylem arkadaşlar bir tane fiilden fiil yapım eki almıştır ve arkadaşlar türemiş yapılı olmuştur. Bu türemiş yapılı eylem önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini ardından da idi dediğimiz ek eylemi alarak birleşik çekimli olmuştur. Ancak dediğimiz gibi bu birleşik çekimli eylem diğerlerinde olduğu gibi birleşik yapılı değil, türemiş yapılıdır. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize bakalım. D seçeneğinde geçen anlayamamıştık sözcüğü bir eylemdir. Arkadaşlar bu eylem yeterlilik fiilinin olumsuzudur. Bunun olumlusu anlayabilmiştik fiilidir. Yani gördüğünüz gibi olumlusu birleşik yapılıdır. Olumlusu birleşik yapılı olan tüm eylemlerin olumsuzu da birleşik yapılıdır. Dolayısıyla burada birleşik yapılı bir eylemimiz var. Bu eylem önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini ardından da idi dediğimiz ek eylemi alarak birleşik çekimli olmuştur. Yani buradaki birleşik çekimli eylem de yine birleşik yapılıdır.
E seçeneğinde geçen el verirse sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem el ismi ile vermek fiilinin kalıplaşmasıyla oluşmuş birleşik yapılı bir eylemdir. Bu eylem arkadaşlar önce ır ir dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da ise dediğimiz ek eylemi almış ve birleşik çekimli olmuştur. Dolayısıyla buradaki birleşik çekimli eylemin yapısı da birleşiktir. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.